Bursa, dervişlerin dualı şehri, evliyalar diyarı, Osmanlı'nın baba ocağı, Yeşil'in secdesi Bursa. Osman Gazi Türbesi, Orhan Gazi Türbesi, Bursa Kalesi, Birinci Murat Hüdavendigar Türbesi, Yıldırım Beyazıt Külliyesi, Ulu Cami, Yeşil Türbe, Yeşil Medrese, Muradiye Külliyesi, Karabaşı Veli Tekkesi, Emir Sultan Türbesi, Üftade Tekkesi. Resmedilen bu güzelliklerin şehri, aşıkların aşka daldıkları derya, İslamiyet'in kutlu şehri, Osmanlı'nın baba ocağı, maneviyat kenti, tüm zamanların en güzel şehri Bursa.